Hah, geldiler.
Ah Canan'ım ah.
Çok şükür gözümüz aydın babaanne.
Ah Canan'ım, gözümüz aydın. Ucuz atlattık, kurtuldu, şükürler olsun. Oh.
Buyurun Sultan Hanım. Çekinmeyin. Bu ev sizin eviniz sayılır. Buyurun lütfen.
Sağ olun.
Ha, Gülsüm. Sultan Hanımlara odalarını göster. İstirahat etsinler, yorulmuşlardır hepsi.
Peki Ziya Bey. Zahmet verdik size de.
Ne demek zahmet kızım? Bizim size verdiğimiz zahmetin yanında ne ki? Buyurun.
Böyle buyurun.
Çok büyük geçmiş olsun Meryem Hanım.
Hepimize Aysel'cim, hepimize.
Of anne ya, niye getirdiniz gene bunları?
Ay kızım sen karışma, zaten canımız dibimizden düşmüş. Hadi sen odana. Geliyorum ben de.
Kıymet Hanım, siz de odaya çıkın, ben geliyorum.
Tabii Ziya Bey.
Konuştunuz mu adamlarla?
Konuştuk dedi. Arıyorlar hala.
İğne deliğine girse bile bulup çıkaracağız baba. Kahramanın kanını yerde bırakmayacağız.
Siz bu işe karışmayacaksınız Yakup. Bu hesap benim hesabım. Adamlara söyleyin, kimse kılına dokunmayacak Maksud'un. Onu bana getirin. O istiyorum.
Tekrar geri geldiğinize çok sevindim Elif. Gerçekten.
Senden başka da sevinen olmadı zaten kızım.
Ya boş verin siz onları. Bu gemi Ziya Bey'le Kahraman Bey'in gemisi. Onlar söyler, öbürleri eyler.
Bu kadar fırtınaya gemi mi dayanır?
Ben daha fazla gevezelik etmeyeyim. Siz de dinlenin biraz. Bir şeye ihtiyacınız olursa mutlaka haber verin, tamam mı?
Sağ ol. Başımıza daha fazla iş açılmadan bir an önce buradan gitsek iyi olacak.
Şükran.
Ne oldu anne?
Ne olduğunu sen bana söyleyeceksin. Dünden beri bir haller var sende.
Yok bir şey anne, yorgunum sadece.
Yok kızım, sen dünden beri bir sıkıntılısın. Tam bana bir şey diyecektin, kahraman haberi geldi, söyleyemedin. Ne oluyor Şükran? Ha?
Ziya Bey, kahveniz.
Sağ ol Aysel.
Su da ister misiniz?
İstemem.
Yakup Bey.
Ben içmeyeceğim, gece gece uykumu kaçırıyor. Al Meryem.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Bir şey soracağım baba.
Söyle kızım.
Polisler ifadeye geldiğinde kimse Maksut'un ismini vermemiş. Baba, Kerem daha çok genç. Kanı deli akıyor. Elinden bir kaza çıkacak diye korkuyorum. Bunca bela bu aileye yetti de arttı bile. Verelim ismini. Polisler ne gerekiyorsa yapsın. Biz bulaşmayalım.
Ne demek bulaşmayalım Meryem?
Yakup.
Baba, affedersin. O herif benim kardeşimi vurdu. Canımdan can kopardı. Yanına mı bırakalım Meryem?
Kahraman senin olduğu kadar benim de kardeşim abi. Ayrıca ben yanına bırakalım demiyorum. Bırakalım, kanun versin cezasını diyorum.
Kanun? Kanun. Yok öyle ya ama. Benim canımın içi yanıyor. Kimse kusura bakmasın. O herif nasıl kardeşimin canını yaktıysa biz de onun canını yakacağız. Kahraman bu aile için her şeyi göze aldı diyen siz değil misiniz? Şimdi sıra bizde. Şimdi biz kahraman için her şeyi göze alacağız.
Mesele kahraman için bir şey yapma meselesi değil kızım. Bu Maksut iyice zıvanadan çıktı. Ona dur demek, önünü kesmek lazım. Yoksa bu kahramanın doğacak çocuğuna bile bela olur bu.
Peki ne yapacaksınız? Siz de ona mı kurşunlayacaksınız?
Gerekirse evet.
Kuşu korkutan kurşun değil, silahın sesidir. Yörükanlara sıktığı silahın namlusunu ensesinde hissetsin yeter. Gerisi kader.
Ben yatıyorum. Hayırlı geceler babacığım.
Hayırlı geceler oğlum.
Abi, ciğerimin yarısı kahramansa yarısı da sensin. Bu Maksut manyağın teki. Öfkeyle kalkıp kendini tehlikeye atma ne olur.
Merak etme sen. İyi geceler.
İyi geceler.
Dünden beri bir sıkıntı vardı içimde. Tevekkili değil, kahramandan ötürüymüş.
Yok, bu öyle bir sıkıntı değil. Sen bana Yakup'la ilgili bir şey söyleyecektin. Hatta Yakup dedin, gerisini getiremedin. Ne var Şükran? Kızım, bunda çekinecek bir şey yok. Ben senin annenim. Derdini söyle ki derman olalım.
Ya anneciğim. Yakup. Nasıl söyleyeceğim, dilim varmıyor. Yakup.
Ne oluyor Şükran? Ne yapmış Yakup? Neyi söylemeye dilin varmıyor? Söylesene Şükran. Yakup dedin kaldın. Neymiş dilin dönmediği şey?
Şeyi söylüyordum Yakup'cum. Kahraman vuruldu ya. Eğer bir şey olursa Yakup çok üzülür diyordum. Yani sen pek seversin kahramanı, Allah korusun.
Ha ne biçim lakırdı bu böyle ya? Hiç sevilmez mi o? O benim kanım, canım, özbeöz kardeşim. Aklınıza getirmeyin böyle kötü şeyler. İyileşecek kahraman.
İnşallah, inşallah.
Hadi çok geç oldu, yatalım biz artık.
Tamam canım.
İyi geceler anne.
İyi geceler yavrum.
Hadi Şükran, hadi, hadi.
İyi geceler anne.